Ne oldu bana?
Ne işin var burada? Neden geldin? Sana söylüyorum.
Konuşmamız lazım. Çok fena, çok fena şeyler oldu.
Ne oldu?
Kenan, yeğeni. O evi satın almış Şevval. Anasının öldüğü evi. Yakında her şeyi öğrenecek. Ondan sakladığım her şey.
Senin ne işin var burada? Beni takip mi ettin? Eve kadar gelmek ne demek ya?
Burası benim evim Zeynep Hanım.
Nasıl yani?